Şimdi serginin adını Şehir Nerede koyduk. Bunun bir anlamı var. Çünkü hangi şehirde olduğumuzu aslında biliyoruz. Tabii İstanbul'dayız. Ama İstanbul gibi bir megapolde bunu şehrin sınırlarını ve şehrin merkezini, bu merkezin çevresindeki semtleri kestirebilmek çok zor. Çünkü böyle dediğim gibi bir megapolde çok fazla merkez var. Ve bu merkezler artık planlamanın dışında gelişmeye başlıyor. Bir takım ulaşım akslarının ya da işte otobanların, metro istasyonlarının yanında yavaş yavaş gelişen bir şehir giderek merkezi konumlar almaya başlıyor. Dolayısıyla şehir nerede diye sorduğumuzda geleneksel bir merkezin, o merkezde işte hangi yapılar, hangi meydanlar varsa o planlamanın dışında gelişen şehirleşme pozisyonuna giren pek çok yerin toplamından bahsetmiş olmaya başlıyoruz. Dolayısıyla şehir nerede diye İstanbul'a girerken sorsak eskiden kolaydı. Bir tabela, İstanbul'a hoş geldiniz, nüfusu da şu kadar derdi. Şimdi öyle bir şey mümkün değil çünkü etraftaki bütün o yerleşimler şehre katılıyorlar. Ve bunların her biri yine söylediğim gibi ayrı ayrı merkezler oluşturuyorlar. Kendi içlerinde bir yaşam biçimleri var, bir organizasyon biçimleri var ve bunlar kendi içlerinde kavruluyorlar. Yani kendi işlerini kendileri görüyorlar. Ve pek çok merkezinde birleşmesinden diyelim ki bir megapol ya da işte bugünkü durumda bir İstanbul çıkıyor. Bu serginin de yeri açısından bana çok ilginç gelen bir tarafı oldu başlangıçta. YUNT Sanat Alanı Sultanbeyli'de. Şimdi Sultanbeyli'de biraz önce anlattığım gibi pek çok merkezden biri. Bu sergide yer alan sanatçılar da zaten benim biraz önce anlattığım şeyleri çoktan beri düşünen sanatçılar ve ona göre iş üreten sanatçılar. İstanbul manzarası yapıyorlar bu sanatçılar ama bizim alıştığımız anlamda işte Sarayburnu, Kız Kulesi, Galata Kulesi vesaire bunları sembol olarak kullanan sanatçılar değil. İstanbul'a bakıyorlar ve bugünkü pratik durumundan bahsediyorlar. İnşaatlar var, betonlar var, bir takım iç mekanlarda yeni malzemelerle düzenlemeler var, stadyumların tek düze mimarileri var vesaire vesaire ya da her kentte karşımıza çıkabilecek işte elektrik direkleri, trafolar vesaire bunlar var. Bu bana uzun zamandır ilginç gelen bir konuydu ve sanatçıların buna yaklaşımı da bana çok ilginç geliyordu. Tam da böyle bir yerde bu sergiyi açarken aklıma ilk gelen sanatçılar bunlar oldu.